onuncu video dersimizden merhabalar dostlar. Evet, Present Continuous Tense ile ilgili cümle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Evet, bakalım ne gibi cümlelerimiz var. Hemen ilk cümlemizden başlayalım arkadaşlar. İlk cümle diyor ki, Her father is living with her at the moment. Evet, at the moment ifadesi şu anda anlamını veriyordu biliyorsunuz. Onun babası şu anda is living, oturuyor, yaşıyor. Kiminle? With her, onunla birlikte yaşıyor. I am thinking of buying a new car. Yeni bir araba satın almayı düşünüyorum. I am thinking, düşünüyorum anlamında arkadaşlar. The students are graduating in three days. Öğrenciler are graduating. Bakın, e, mezun oluyorlar. Graduate mezun olmak demektir. In three days dediği şey üç gün içinde mezun oluyorlar. Yani daha şu an itibariyle mezun olmuyorlar ama üç gün içinde oluyorlar. O anlamını verdi. E, biz bunu Türkçe'de söyleyebildiğimiz gibi İngilizce'de de aynı şekilde söyleyebiliyoruz değerli dostlar. Bu açıdan e, present continuous tense'te Türkçe ve İngilizce uyumu var. Are you wearing black socks today? Are you wearing? Bu genellikle yanlış telaffuz edilen bir kelimedir arkadaşlar. Bu yönüyle telaffuzuna dikkat edelim. Wear, wear şeklinde. Are you wearing black socks today? Bugün siyah çoraplar mı giyiyorsun? Dedi. Wear giymek anlamında. I am cooking now and it will be ready in about half an hour. Bakın, I am cooking now. Şu anda ben yemek yapıyorum. And ve it will be ready ve o hazır olacak. In about half an hour. Evet, aşağı yukarı bir yarım saate hazır olacak diyor. About ifadesinin rakamların öncesinde geldiğinde aşağı yukarı anlamını verdiğini söylemiştik hatırlarsanız. My wife, she is always throwing things out. I like to keep everything. Evet, my wife, eşim, she's always throwing things out. O her zaman, her zaman bir şeyleri atıyor. Throw out dediği şey atmak demektir arkadaşlar. Her zaman eşim bir şeyleri atıyor. I like to keep everything. Ben her şeyi tutmayı seviyorum. Yani ben her şeyi saklamayı e, seviyorum başka bir tabirle. Like ifadesi de sevmek anlamıyla bu şekliyle böyle e, ing tarzda kullanılmıyor arkadaşlar. E, geniş zamanda kullanılıyor bildiğiniz üzere. E, ama dediğim gibi her şeyin istisnası mutlaka vardır kurallarında. E, günlük hayatta da I am liking diye şarkı bile duyabilirsiniz. Ve o tarzda kullanımlar yine duyulabilir ama kuralsal olarak I like şeklinde kullanılıyor arkadaşlar.
Kelly is getting better and doctors are optimistic she will make a full recovery. Bakın, Kelly is getting better. Kelly iyileşiyor. Get better, iyileşmek demektir. Kelly iyileşiyor. And doctors ve doktorlar are optimistic, iyimserler. She will make a full recovery. Tam bir iyileşme yapacağına dair, tam iyileşeceğine dair doktorlar iyimserler diyor. The band is with visiting Belgium next April dedi bakın. Evet, the band dediği şey grup demek arkadaşlar. Grup is visiting. Ziyaret ediyor. Nereyi? Belgium. Yani Belçika'yı ziyaret ediyor. Önümüzdeki Nisan. Yine bakın gelecek zamanı bu e, yapıda da bu tarzda söyleyebiliriz Türkçe'de olduğu gibi. She passed the driving test. In fact, she is now taking an advanced driving test. Bakın, she passed the driving test. Burada bakın bir fiil ing almış ama ing alarak burada bir fiil olarak kullanılmamış, bir sıfat olarak kullanılmış. Sürüş sınavı, sürüş testi şeklinde burayı böyle çeviriyoruz arkadaşlar. She passed the driving test. Yani o sürüş sınavından veya direksiyon sınavı diyoruz biz buna işte. Direksiyon sınavından geçti. In fact, aslında she is now taking, şu anda alıyor. Ne alıyor? An advanced driving test. Yani gelişmiş bir e, işte e, direksiyon e, tekniği e, eğitimi alıyor şu anda diyor. Bu yönüyle bakın burada driving ing kullanılmış ama burada kullanılan ing onu buradaki fiili adjective yaptı. E, burada normal fiilimizin ing'si. I am not drinking much coffee these days. I am trying to cut down. Evet, I am not drinking diyor bakın. İçmiyorum. Much coffee, yani çok fazla kahve içmiyorum these days, bugünlerde. I am trying to cut down. Azaltmaya çalışıyorum. Yani cut down azaltmak, kısmak anlamında. Azaltmaya çalışıyorum diyor. Try de burada çalışmak anlamıyla kullanılmış. Evet değerli dostlar, böylelikle e, cümlelerimizi analiz etmiş olduk. Şimdi siz kitabınızdaki alıştırmayı yapıp ondan sonra diğer videoya geçiyorsunuz değerli dostlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.